Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı 3 hikayesinde 20. bölümle devam ediyoruz. Şefa Malum'un baş hizmetkarlarından biri direniş tarikatının elinde. Bu nereye varacak? Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aa, bu da Viki bölümüymüş. Şu an şaşırdım. Audrey'den sonra Lane vardı ya. Oynadığımız ilk iki bölümde aynı sırayla gider sanıyordum. Bölüm 20. Tutsak. Viki. Uyarı. Bu bölüm işkence tasvirleri içermektedir. Lütfen dikkatli bir şekilde okuyun. Heyecanlı sesler anlaşılmaz bir mırıldanmaya dönüştü. Mamon, Şefa Malum'un Morta'yı neden istediği konusunda Harold'la tartışırken Eliza, Eragon ve ben kasvetli bir şekilde sessizliği bekliyorduk. Onun üzerinde deney yapmak istiyorlar. Bu çok açık. Onu zincirli köpekleri yapacaklar. Onu arenada bizi kışkırtmak için yem olarak tutuyorlardı. Şefa malum, süvarilerin kafalarını kaybetmelerini ve hata yapmalarını istiyor. Önce onları öldürmek istiyor. Süvarilerin ölümün kızına bu kadar bağlı olduklarını bilmiyordum. Ah, bunun ne önemi var? Morta şimdi onlarla birlikte, önemli olan bu. Eragon yorgun bir şekilde burnunun köprüsünü ovuşturdu. Yani bin bir çabayla alıyoruz. Dönüşte elimizden kaçırıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Önce masadan in Eliza. İblis kadın burun kıvırdı. Sigara dumanını dışarı üfledi. Ama itaatkar bir şekilde masanın kenarından kaydı. Bence herkes Morta konusunda haklı. Şu an için ona ulaşmamız mümkün değil. Sorunları sırası geldikçe çözmemiz gerekiyor. Keşifçiler Rotkov'daki tanrı hakkında yeni bilgiler rapor etti. Yarı kulakla dinledim. Düşüncelere dalmış bir şekilde parmağımın etrafında bir saç telini döndürdüm. 69 elmasa saç mı olur canım? Bunda kal. Zihnim sürekli anılara dalıp gidiyordu. Arenadaki savaştan sonra zar zor odama ulaşıp hala giyinik halde yatağa yığıldım. Yorgunluktan düzgün bir şekilde yenilenemiyordum. Vücudum ağrıyor ve acıyordu ama yorgunluğum ağrıdan daha güçlüydü ve uykuya daldım. Uykumda bir dokunuş hissettim ama bilincimle birlikte kayboldu.
Sabah uyandığımda tüm morluklarımın kaybolduğunu gördüm. Sanki onun dokunuşunu tekrar hissetmeye çalışır gibi dalgın dalgın parmaklarımı pürüzsüz cildimde gezdirdim. Malbonte. Hayatım, biz uyurken gelme, gözünü seveyim, yüzüne hasret kaldım. Vicky, Rebecca'nın nerede olduğunu biliyor musun? Kolçakları sıkıca kavradım, düşüncelerimden sıyrıldım ve başımı kaldırdım. Odadaki tüm gözler üzerimdeydi. Winchester ne zaman geldi? Fark etmedim bile. Hayır, neden? Arena'ya gittiğinden beri onu görmedim. Bana da haber vermedi. Lucifer cehennemden çıkmak için ayrılmak zorunda kaldıklarını söyledi. Omurgamdan bir ürperti geçti. Aklım annemin her yerde olabileceğini fısıldıyordu. Bir adada saklanıp yaralarını sarıyor ya da başka bir düşman kampını yok ediyor olabilirdi. Ama içgüdülerim sırtını kamburlaştırıp karanlıkta bir kedi gibi tıslayarak korkunç bir şey arıyordu. Geri dönmedi mi? Merak etme Vicky. Rebecca bu kadar basit bir görevde ölecek biri değil. Ölürse Şefa Malum'un hayalarını yumruğunda sıkarak ölecektir. Onun testisleri olduğunu sanmıyorum. Ay, kapatın bu konuyu. Seninkinden daha küçük oldukları kesin. Ah! Ön sevişmeyi yatak odasına sakla. Merak ediyorum. Missilina ile ne hakkında konuşuyorsunuz? Yeter artık. Sizi <laughs> dinlemek istemiyorum. Kalktım. Sandalye gıcırdadı ve konuşma yarıda kesildi. Annem geldiğinde haber versin. Nereye gidiyorsun? Yürüyüşe. Ne yapacağım konusunda net bir fikrim olmadan koridorda koşar gibi gidiyordum. Askerler her zamanki gibi akın edercesine geçiyorlardı. Hepsi beni görünce duruyordu. Ama ben hemen başımı sallayıp onlara devam etmelerini işaret ediyordum. Torendo'yu sorguya hazırlıyorlar. Onlar beynini lapa haline getirmeden önce onunla konuşmam lazım. Vicky. Sammy'nin sesini duyunca durdum. Sammy, terhis mi oldun? Onu sıkıca kucakladım. Yara izin nasıl? Yakasını geri çekti. Hala duruyor ama Rivelius endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor. Melekler zayıfladığı için tam olarak iyileşemedi. Eragon'u görmeye mi geldin? Hayır, antrenmandan dönüyordum. Koridorun sonunda köşede bir oda var. Tüm sesleri izole ediyor. Bu da konsantre olmama yardımcı oluyor. Kehanet kanalını ve diğer şeyleri hissetmeyi kolaylaştırıyor. Garip bir şekilde durakladı. Pekala, gitmem gerek. Görüşürüz. Sana bir şey söylemem gerek. Sam ellerini birleştirdi. Parmaklarını sinirli bir şekilde eklemlerinin üzerinde gezdirdi ve başını sallayarak sonunda konuşmaya cesaret etti. Chris'i gördüm. Nerede? Geri mi döndü? Burada mı? Hayır, hayat annesinin dünyasında. Bu nasıl mümkün olabilir? Sanırım tüm o portallar açıldığında ve biz dağıldığımızda boşluk süvarilerin dünyasına ulaştı. Chris de oraya gitti. Astaroth'u kıskandığımı söyleyemem. Bunu kimseye söylemeli miyiz emin değilim. Oraya nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Sonsuza kadar orada kalabilir. Sammy haklı ama bilinmezlik gerçeklerden daha korkutucudur. Diğerlerine söyleme.
Astaroth, Chris'in kaybolduğunu kabullenmiştir ama bu onu mahveder. Kontrolünü kaybedebilir. Şimdi aileyi düşünmenin sırası değil. Emin misin? Şu anda hiçbir şeyden emin değilim. Üzgünüm, gitmem gerek. Elimi çarpan kalbime bastırarak aceleyle ilerledim. Lanet olsun. Bu nasıl oldu? İkinci kattaki yan kapıdan sorgu odasına girdim. Sessizce parmaklığa yaklaşarak bir sütunun arkasına saklandım. Oradan Torendo'yu net bir şekilde görebiliyordum. Altın ipliklerle bağlanmış bir sandalyede oturuyordu. Malbonte de onun karşısında oturuyordu. Sandalyesini döndürmüş, bacaklarını genişçe açmış ve dirseklerini koltuğun arkasına dayamıştı. Sorguyu o mu yapıyor? Malbonte'mize de kıyafet tabii. Duruşunda sanki odayı ve içindeki her şeyi tamamen kontrol ediyormuş gibi bir güven ve sakinlik vardı. Yüksek duvarlar, orada oturanların son kalan haysiyetlerini de yok etmek için kasıtlı olarak inşa edilmiş gibi görünüyordu. Yukarıda tavanların karanlıkta kaybolduğu yerde soğuk birikiyordu. Taş duvarlardan yavaşça aşağı kayarak zemini ve havayı ıslatıyordu. Nem giysilerimin altına sızdı, sırtımdan aşağı kayarak cildimi ısırdı ve tüm o yükseklik, soğuk ve boşluk tek bir amaç için var gibi görünüyordu. Kişinin iradesini kırmak ve umutsuzluğa sürüklemek. Ama Torendo düşmüş gibi görünmüyordu. Malbonte'ye meydan okuyan bir gülümsemeyle baktı ve ona alçak, ölçülü bir sesle konuştu. Malbonte neden burada? Ne konuşuyorlar? Konuşmayı dinle. İtiraf etmeliyim ki sabrına hayranım, acımasızlığına. Ya düşmanlarımız bile bize hayran. Tüm dünyaya ihanet etmek, sadece küçükken seni döven babandan intikam almak için. Torendo keskin bir hareketle öne eğildi. Sandalyenin ayakları yere sürtündü. O veledin büyük ve korkutucu Malbonte'nin içinde hala sızlandığını duyabiliyorum. Lütfen yapma. Şefe kurtar beni. Anne baba kurtarın beni. Kim kime işkence <laughs> ediyor anlamadım şu an. Tavandan damlayan yoğuşmanın taşa çarptığını duyabiliyordum. Malbonte sessizdi. Torendo bir tepki bekleyerek onun yüzüne baktı. Hiçbir tepki gelmeyince sandalyesine yaslandı. Babam, ben çocukken seninle ilgili tezi okurdu, dua eder gibi yüksek sesle. Sadece beni dövmek için ara verirdi. Nefret ve karanlık olmadan gerçek gücü keşfedemeyeceğine takıntılıydı. Bilmiyordu ama başka bir tanrı olması gerektiğini hissedebiliyordu. Hiç bahsetmedi ama ben satır aralarından okuyabiliyordum. Bu yüzden babamın vasiyetini yerine getirdiğimi söyleyebilirim. Şefa Malum'u özgürleştirmeye yardım ettim ve onunla birlikte Noel gününde serafları yok eden en büyük ve en korkunç çocuğu da özgürleştirdim. Yardımın gerçekten paha biçilemez. Şefa Malum piyonlarının yararlı olduğunu görmekten hoşlanır. Torendo sanki sesinin tınısı ölüm korkusunu yatıştıracakmış gibi konuşmaya devam etti. Şefa Malum'u hapsetmenin bir yolunu buldun mu? Bir tanrıyı öldürebileceğini ciddi olarak düşünmüyorsun değil mi? Bu imkansız. Süvariler belki yapabilir ama kılıçları olmadan senden çok daha güçlü değiller ve kesinlikle Şefa Malum'dan daha zayıflar. Onun seni bağışlayacağını mı umuyorsun? Ya da sana bu kadar acımasız davrandığı için kendi kalbini söküp çıkarmasını mı?
Şefa'yı öldürdüler ama. Torendo kahkahayı bastı. Elbette. Bir parçan onun yaptıklarından pişman olmasını istiyor. Aksi takdirde onu serbest bırakmazdın. Kafandaki sesine katlanırdın. Onun acı çekmesini istiyorsun. Senin yüzünden acı çekmesini. Tıpkı senin bir zamanlar onun elinde acı çektiğin gibi. Beni anladığını mı sanıyorsun? Benim de bir oğlum var. Ne? Çocuklar kendi önemlerini abartırlar bilirsin. Çoğu zaman onlar sadece ebeveynlerinin hatalarını ortaya çıkaran birer uzantıdır. Ağaçların dibindeki parazit mantarlar gibi. Şefa Malum'la çok zaman geçirdin ama onun kalbinde neredeyse hiç yer edinemedin. Bir şekilde üstesinden geleceğim. Peki istediğini elde etmek için bir sonraki kurbanın kim ya da ne olacak? Vicky kurbanlarından biri mi olacak? Hızla bakışlarımı Malbonte'ye çevirdim. Konuşsana. Çenesini ne kadar sıkı sıktığını, kaslarının seyirdiğini görebiliyordum. Neden bir şey söylemiyorsun? Cevabı sen de bilmiyor musun? Neyi başarmaya çalışıyorsun? Sinirimi bozup kafanı parçalamamı mı istiyorsun? Yoksa zihnini ele geçirmelerini mi? Ben zaten ölmüş sayılırım. Tüm sırları ifşa ederek ölmek ya da onları yanımda götürmek benim için fark etmez. Bu tanrılar, onların bizi umursamadıkları gibi biz de onları umursamıyoruz. Bu savaşı kazan ya da kaybet, benim için fark etmez. Ben hiçliğe bile gitmeyeceğim. O halde Malbonte bizzat beni korurken biraz eğlenelim bari. Artık saklanmanın bir anlamı yoktu. Ben de sütunun arkasından çıktım. Torendo tam anda bana baktı. Malbonte de bunu fark etti. Arkasını döndü. Ve her zamanki gibi onun sessiz bakışları altında dona kaldım. Başımı çeviremedim. Kapı açıldı ve Dino içeri girdi. Malbonte ve beni görünce durakladı. Elindeki metal kutuyu fark eden Torendo yüzünü buruşturdu. Burada ne yapıyorsun? Tam olarak kime seslendiğini bilmiyordum. Malbonte ayağa kalktı ve sandalyesini kenara itti. Eragon eski müttefikimle konuşmama izin verdi. Aha, Malbonte göz deviriyordu. Çok hızlı geçtim. Dino'ya eskiden bizim düşmanımız olduğunu hatırlatmak için bu ifadeyi kasten mi kullandı? Hala hayattasın. Bu da ağzını kapalı tuttuğun anlamına geliyor. Dino kutuyu masanın üzerine koydu ve aletleri çıkarmaya başladı. Metal ve ahşap aletlere dehşetle baktım. Oo, işkence aletleri. Artık gidebilirsin. Malbonte'ye güvenmiyor. Malbonte cevap vermedi. Bana son bir kez baktıktan sonra sorgu odasından çıktı. Planladığı şeye hazırlanırken Dino sordu. Kalmak ister misin? Evet. Gördüklerin hoşuna gitmeyecek. Torendo umurumda değil. Zalimlik yolu. Onun acı çekmesini görmek hoşuma bile gidebilir. Dino durakladı ve başını kaldırıp bana baktı. Zalim olmaya gerek yok. Savaştayız. Ayrıca bir neden daha. Onlar gibi olma Vicky. Hoşuna gitmiyor ama sen de buradasın. Dino neşter gibi görünen bir şey aldı.
Kollarını sıvadı ve Torendo'nun yanına yürüdü. Ay arkadaşlar, bu kısımları da okumayabiliriz. Neden böyle bir melek gönderdiler? Bana işkence etmek istemiyorsan neden reddetmedin? Ölmeni istemiyorum. Bu yüzden seni kazara öldürmeyeceğim. Eragon bu sürecin onun için acı verici olacağını bilerek işi Dino'ya bıraktı. Onun sırlarını saklayacağına güveniyor. Bu yüzden başka birini göndermedi. Dino da bizim gibi kendini aşmak zorunda. Dino neşteri kaldırdı ve ince bıçak enerjiyi emerek parladı. Bu kısımları okumayacağız işte. Dino sessizce izledi. Torendo'nun bilincini kaybetmemesi için yeterince uzun süre bekledi. Sonra melek... Ay buradan sonrasını da okumayayım. Böyle bir yarayı iyileştirebileceğini sanmıyorum. Muhtemelen sadece kanamayı durduracaktır. Torendo nefes nefese havayı içine çekmeye çalışıyordu ama gözleri hala hareket ediyordu. Meydan okur, inatçı halde. Dino yaklaşıp yüzünü tuttu ve ona bakmasını sağladı. Bilincin oldukça iyi korunuyor. Bu savunmayı sana ne sağlıyor? Bir dövme mi? Bir taş mı? Torendo'nun sırıtışı titredi ve yüzünden kayboldu. Son umudu da yok olmuştu. Dino, Torendo'nun giysilerini yırttı ve Şefa Malum'un damgasını taşıyan göğsünü ortaya çıkardı. Onu çıkarmak o kadar kolay değil. Mavi ateş bile işe yaramayabilir. Dino masadaki diğer aletlere dikkatle baktı. Devam etmesi gerekiyordu. Hadi, neden durdun? Torendo zar zor konuşabiliyordu. Her kelimeden sonra zorlukla yutkundu ve kurumuş dudaklarını yaladı. Dino ucunda keskin demir koniler bulunan tahta bir kazık aldı. İblisler bu aleti çok severdi. Hiç duydun mu? Ay, bu ses lütfen gitsin. Buraya sadece izlemeye gelmedin değil mi? Ondan bilgi mi alacaksın? Bu iğrenç işareti silmek ve zihnini okumak için bir toz bulmamız gerekecek. Şimdilik onun sözüne güvenmek zorundasın. Torendo'ya bir bakış attı ve tehditkar bir şekilde ekledi. Bize ne kadar dürüst davrandığını sonra göreceğiz. Tutsağın önünde durdum ama o gözleri kapalı bir şekilde beni inatla görmezden geldi. Kabil ve Habil'in kim olduğunu biliyor musun? Torendo gözlerini açıp bana baktı ama cevap vermedi. Kabil'in güçleri elinden alabildiğini söylüyorlar. Ya da diyelim ki güçleri değil de günahları. Torendo'nun dudakları yavaşça bir sırıtışa dönüştü. Onun içinde birkaç günah var, bu kesin. Şefa malum sana ışık olmadan dünyayı nasıl yöneteceğini anlattı mı? Elbette anlattı.
Bu sefer son kalan haysiyetiyle gözleri parıldayarak bana baktı. Bunu bir fincan çay eşliğinde konuştuk. Onu yatırmadan önce sohbet etmeyi çok sever. Dino sivri uçlu sopayla alnına vurdu ve başını geriye doğru savurdu. Yavaşça, neredeyse nazikçe ama istenen etkiyi yaratmış gibiydi. Lütfen sana zarar vermeme neden olma. Soruya cevap ver. Ne kadar asil, çok duygulandım. Dino silahını geri çekti. Torendo saçlarını yüzünden çekmek için başını salladı ve sonunda pes etti. Melekleri sordun. Onlar yoluna çıkacaklar. Ama onları ortaya çıkarabilirsin. Faust adında bir bilim adamı var. Ondan çok nefret ediyor olmalılar. O ne yaptı? Birini öldürerek diğerini kurtarmak istedi. Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Daha fazla ayrıntıyı ona sorabilirsin. Sana onun yaşadığı yeri gösterebilirim. Tam olarak öğrenmek istediğim şey bu değildi. Ama hiç yoktan iyidir. Artık biraz dinlenmeyi hak ettim mi? Pazarlık yapıyor. Bu pek olası değil. Dino, Torendo'nun kendini yenilemesini engellemek için ona kelepçe taktı. Burada pazarlık yapmıyoruz. Faust. Eragon'a rapor vereceğim. Dışarı çıkarken Torendo'yu gözetlemeleri için muhafızları içeri aldık. Dönüp baktığımda mahkumun yüzünde tuhaf bir sırıtış fark ettim. Ama ne gördüğümden emin olamadan kapılar kapandı. Hücrelerin sıraları boyunca yürüdüm. Her adımım boş bir yankı yapıyordu. Uzaklara kayboluyor ve duvarlardan sekerek geri geliyordu. Sanki arkamdan biri yürüyordu. Ve her hareketimi taklit ediyormuş gibiydi. Parmaklıkların gölgeleri sanki başka birinin parmakları gibi yüzümde ve ellerimde kayıyordu. Arada sırada hışırtı sesleri, zincirlerin tıngırdaması ve karanlıktan gelen hırıltılar duyuyordum ama sonra sessizlik tekrar çöktü. Adım, yankı, adım. Arkamı döndüm ve Malbonte'yi gördüm. Malbonte de hep sinsi sinsi ya da biz uyurken geliyor. İki hücre arasında durmuş, duvara yaslanmıştı. Zayıf, kurumuş canavarlar parmaklıkların arkasında saklanıyordu. Genellikle ülserli uzuvlarını uzatarak geçenlerin giysilerini kapmaya çalışırlardı. Ama Malbonte'yi görünce köşelere dağıldılar. Kalbim bir an durdu. Sonra onun karanlık silüetini fark ettim ve gözlerinin bana sabitlendiğini gördüm. O her zaman arzulayamadığım, sevemediğim ama aynı zamanda uzaklaşamadığım biriydi. Bakışları derimde elektrik akımı yaratıyordu ve dokunuşu beni kemiklerime kadar yakıp kül ediyordu. Kaburgalarımın altında korkudan mı yoksa özlemden mi bilmiyorum bir titreme yükseldi. Şimdi bile bir adım daha yaklaşmak istedim ama nedense her zamanki gibi tereddüt ettim. Onu o kadar çok istiyordum ki bu beni korkutuyordu. Onu arzulayan bedenim değil, ruhum, zihnim, tüm varlığımdı. Malbonte gülümsemiyordu ama sessizliğinde bir şey vardı. Kalbimi parçalara ayıran bir şey, sanki saklanacak bir yer, kendini ele vermemek için bir yol arıyormuş gibi. Ve o sessiz kaldıkça ben de bir şey kazanmak istiyordum. En azından bir kelime, bir bakış, ilgisinin bir gölgesi.
Dudaklarım ısırmaktan ağrıyordu. Artık dayanamayarak dedim ki, gittiğini sanmıştım. Malbonte kendini duvardan itti ve bana doğru birkaç adım attı. Beni gördüğüne sevinmemiş gibi davranmayı bırak. Hele şu surata bakın arkadaşlar, şu gözlere bakın. Dona kaldım, çok yaklaştı. Parmağı yanağımdan bir kıl kadar uzaktaydı. Torando ile olan konuşmamızı dinledin. Hissettin tabii doğal olarak. Gözlerimi açtım ve hemen pişman oldum. Beni o kadar yoğun bir şekilde izliyordu ki yüreğim ağzımda atmaya başladı ve bacaklarım pamukla doldurulmuş gibi güçsüzleşti. Yine bana bu etkiyi yaptığını kanıtladı. Ona karşı güçsüzüm. Onu istemediğim kadar sert bir şekilde ittim ama Malbonte kendini duvara yasladı. Taşta küçük çatlaklar yayıldı ama bu onu sadece eğlendirdi. Bir dakika önce onun yaptığı gibi ben de onun yanına yaklaştım. Neden sana gelmediğimi biliyor musun? Neden? Bu da yeni bir müzik arkadaşlar sanki. Dudakları çok yakındı, yutkundum. Senin için pek çok kez savaştım. Herkese seni suçlamadığımı kanıtladım. Anlıyormuş gibi davrandım. Dünyamızı süvarilere verdiğin için dehşete kapılmadığımı, şefe malum olan nefretin yüzünden herkesi yok etmeye hazır olduğunu anlamış gibi davrandım. Ve en korkutucu olan şey aslında seni suçlamadım. Seni her şey için affedebileceğimi hissediyorum ama böyle olmamalı. Bu yanlış. Her şeye rağmen seni sevmekten vazgeçmeliyim. Neden sana karşı hayal kırıklığı duymuyorum? Neden seni cezalandırıp uzaklaştırmıyorum? Bu beni çok kızdırıyor. Yüzünü tuttum. Parmaklarım derisine batıyordu. Malbonte bana baktı. Ay burada Vicky'nin söyledikleri çok hoşuma gitti. Sonra parmaklarını yavaşça saçlarımın arasından geçirdi ve başımı geriye doğru çekerek boynumu ortaya çıkardı. Bunun tek taraflı olduğunu mu sanıyorsun Vicky? Ay! Ay bu adam bir cümlesiyle bile beni mahvediyor. Ne kadar korkunç olursa olsun beni senden uzaklaştıracak hiçbir şey yapamazsın. Tutuşu sıkılaştı ve siyah gözleri benim parmak uçlarıma kadar delip geçti. Sanki ona aitmiş gibi ruhumun her köşesini ele geçirdi. Beni sevmekten neden bu kadar korkuyorsun? Sırıtışı acımasız görünüyordu ama bu acımasızlık gözlerinin soğukluğunda hızla eridi. Torendo'nun sorusuna cevap vermedin. Hangisi daha güçlü? Şefe maluma olan nefretin mi yoksa bana olan aşkın mı? Hayatımın anlamını oluşturan iki temel unsur arasında seçim yapmamı istiyorsun. Ben açgözlüyüm Vicky ve sadece birini seçmeyeceğim. Ay mimiklerimi falan <laughs> görmeniz lazım arkadaşlar. Başımın arkasına bastırarak beni dudaklarına çekti. Neyse buradan sonrasını okumayacağım. Ay spoilerını gördüğüm sahne işte bu. Aklımı başımdan alan o çizim. O sahne. Bayıldım bu görüntüye.
Kardeşim sizin odanız yok mu ya? Ama Malbonte vallahi çok uzun. Nefes nefese durduk. Başımı kaldıramadım. Ona bakamadım. Ağlamak istedim ama nedenini bilmiyordum. Arzudan mı, mutluluktan mı? Yoksa bir kez daha uzaklaşamadığım için mi? Malbonte, seni çok özledim. Gözyaşları, acınası, yakıcı, istem dışı gözlerimden fışkırdı ve yanaklarımdan süzüldü. Malbonte beni sıkıca sardı. Artık buradayım. Ağlama. Hiçbir yere gitmiyorum. Hep yanımızda ol bebeğim. Malbonte sana söyledi ama sen ona inanmadın. Her zaman birbirinize bağlı olacaksınız. Koridorlar boştu. Ay sanki bir kule tarafından kaldırılmış, bir kazığa saplanmış gibi gökyüzünde donmuş duruyordu. Odama geri dönüyordum. Tabii ayaklarımız artık yere basmıyor. Sadece ara sıra muhafızların yanından geçiyordum. Düşüncelerim uzaklara dalmıştı. Ta ki bakışlarım koridorun sonunda bir silüeti yakalayana kadar. Yarı karanlık silüeti kaplamıştı. Ama kanlı deneyimlerden ders almış olduğum için tanıdık hareketleri hemen anladım. Anne! Kanatlarımı açtım ve ona doğru atıldım. Eli duvardan kayarak gevşedi ama ben onu dirseğinden yakalamayı başardım. Neredeydin? Nerelerdeydin? Eragon seni arıyordu. Gördüğün gibi bazı sorunlar yaşadım. Sorduğun için teşekkürler. Ne oldu? Cehennemden kaçarken yaralandım. Saklanıp yaralarımı iyileştirmek zorunda kaldım. Rivelius'u görmen gerek. Hayır iyiyim, sadece yorgunum. Beni odama götürebilir misin? Tamam. Eragon'a söyleme, hala görevlere çıkabilirim. Kendine fazla yüklenmemelisin. Konuşana bak. Sadece dirseğini daha sıkı kavradım. Parmaklarımın altında cildi buz gibi olmuştu. Zindandaki gece metal botların gürültüsü sessizliği bozana kadar yavaşça ilerledi, dengesizce topallayarak. Mahkumların sessiz mırıldanmalarıyla uykuya dalmış gardiyanlar dikleştiler ve dikkatle dinlediler, tetikteydiler. Ay Torendo'yu da kaçıralım da tam olsun. Rebecca karanlıktan çıktı. Torendo'nun hücresinin önünde durdu ve parmaklıkların arasından bakarak onun bakışlarıyla buluştu. Yoksa Torendo'yu anamız mı salacak? Sonra muhafızlara döndü. Gerçek ne etkinliğinde Rebecca'nın İhanet edeceği gibi bir şey yazıyordu, doğru mu? Bizi biraz yalnız bırakın. Ölümsüzler tereddütle itiraz ettiler. Eragon'un emri. Eski Seraf'ın buz gibi bakışları altında uyuşuklukları iz bırakmadan kayboldu. Tek yapabilecekleri itaat etmekti. Torendo karyolasından kalktı ve kasvetli bir ilgiyle izlemeye başladı. Rebecca elini uzattı. Anahtarlar. Metal avucunda çınladı. Rebecca muhafızların kalın demir kapılarının arkasında kaybolmasını bekledi. Sonra hücreyi açıp içeri girdi. Meşale esintiyle titreyerek Rebecca'nın yüzünü karanlıkta bir görünür bir görünmez hale getirdi. Torendo'nun dudaklarından hafif bir gülümseme belirdi. Bu anamız bizi gerçekten, ay bizi diyorum, Torendo'yu gerçekten salacak. Eragon'un gece yarısı bir paralı asker göndermesi ne kadar tipik. Beni her gece her gün pataklayacak mısın? Gerçeği öğrenmek için ne kadar ilkel bir yöntem. Şefa Malum'un damgasını göğsümden çıkarmak için o tozu aramaya odaklanmalısın. Çünkü o olmadan okuyamazsın. Rebecca Torendo'ya doğru atıldı. Torendo acı kafasına saplanmadan önce sadece kanatlarının silüetini görebildi. Parmakları Torendo'nun gözlerine... Aa! Sıcak enerjisi alevlendi. Torendo'nun etini yakarak yenilenmesini engelledi. Bir şey söyleyeceğim, söyleyemedim. Annemiz gerçekten bir hain. Ve şu an adı neydi unuttum. Astrea'nın kitabında İblis de şeye yaptı ya Azrail'e. Onun aynısını yaptı şu an. Annemiz hain. Rebecca kollarını onun boynuna doladı ve kemikleri çarptı. Aa. Çeneni kapalı tut. Şefa malum seni bağışlayacaktır. Onu iterek yerde çaresizce kıvranmasını izledi. Torendo başka ses çıkarmadı ve Rebecca hücreden çıktı. Uğultu tekrar duyuldu ama kısa süre sonra o da kayboldu. Rebecca şu an beni o kadar şaşırttın ki ama ben Rebecca'nın neden hain olduğunu da anlamıyorum şu an. Hain gibi mi davranıyor acaba? Şefa maluma ben sizin tarafınızdayım diyerek mi yaklaşıyor? Bu kadın ilk kitapta savaş için kızını öldürmeye kalktı yani. Neyse, şimdi Rebecca'yı bırakıyoruz ve Malbonte'mizin o sahnesine odaklanıyoruz. Tekrar tekrar izliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.